Birçok insanın problemi. Ağız kuruluğu yapıyor, çok idrara çıkartıyor, gece idrara kaldırıyor. Şeker hastalığı insanı güçsüz kuvvetsiz bırakabiliyor. İşte size tavsiyem şeker destek seti. Türkiye'de şeker hastası kalmasın. Derdimiz bu.
Ne rahatsızlığınız vardı?
Şeker.
Ne kadar zamandır şeker hastasısınız?
yirmi beş yıldır. altı aydır da bu bitkileri kullanıyorum. Faydasını çok gördüm.
Ne gibi faydalar gördünüz?
Ağız kuruluğum, idrara çıkmam. Neredeyse geceleri hiç kalkmıyorum. Çok kalkıyordum. Ee, şekerimde düşme oldu. dört yüz beş yüz lira çıkıyordu. Şu an iki yüz yüz seksen oralarda.
Peki bu set ne yapıyor? Bu set pankreası yeniliyor. Pankreasın içinde insülin üreten beta hücrelerini tamir ediyor. Niye mi? Açın w w w nokta pubmed nokta com. Ömer Coşkun yazın, diyabetes yazın, yani şeker hastalığı yazın. Orada yaptığım birçok çalışma var. Mesela Pharmacological Research adlı dergide, yani ilaç bilimi araştırmaları dergisinde ben şeker hastalığının yok edildiğini gösterdim. Bütün dünyaya duyurdum. Birçok bilim adamı da sayte etti. Bunu kabul etti. Dolayısıyla şeker destek seti inanılmaz bir üründür.